Sergimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Halil İbrahim Bey, Akhisar Hitarlı Mahallesi, çiftçilikle uğraşıp yaşayan, çiftçilikle uğraşırken aynı zamanda bu sanata gönül vermiş bir beyefendidir. Uzun yılların emeğiyle karşımızdadır. Umarım eserlerini beğenirsiniz. Bu sergi Halil İbrahim Bey'in ilk sergisidir. Bu serginin düzenlenmesinde emeği geçen başta Belediye Başkanımız Salih Hızlı ve Belediye Başkan Yardımcımız Ömer İşçi'ye ve emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederiz. Onların sanata olan bu ilgisi takdire şayandır. Siz misafirlerimize de sergimize olan ilginize çok teşekkür ederiz. Saygılarımızı sunarız.
Misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri burada görmekten büyük mutluluk duydum. Biz büyükşehir çalışmaları sırasında o zamanki köylerimizi, şimdiki mahallelerimizi gezdiğimizde Halil İbrahim abinin yaptığı çalışmaları bize gösterdiler. Biz de bu sürprizle karşılaşınca açıkçası çok şaşırmıştık. İşte bir mahallemizde, bir köyümüzde böylesine özgün çalışmalar yapılması bizi çok heyecanlandırmıştı. Ve biliyoruz ki 86 tane köyümüzde, 9 tane beldemizde bu tip orijinal çalışmalar yapan insanlarımız var. İnşallah bunlar bu kapsamda yavaş yavaş açığa çıkacaktır. Bunların hepsini biz Akhisar sanatına katmayı hedefliyoruz, düşünüyoruz. Halil İbrahim abi de bunlardan bir tanesi. İnşallah burada yapmış olduğu çalışmalar daha da iyi noktaya doğru evrilecektir. O zaman da kendisi bizi karşılamıştı, eserlerine bakmıştı. Ama burada daha geniş bir çerçevede bakacağız. Ben tekrar bu kadar kalabalık bir şekilde geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Halil İbrahim abiyi de tebrik ediyorum. İnşallah bu tür çalışmalarımızın devam etmesini arzuluyoruz, planlıyoruz. Çünkü Akhisar bu konuda gerçekten çok özel bir yer. Dediğim gibi buna benzer çalışmaların Akhisar'ımızda daha fazla olduğunu biliyoruz. İnşallah bunları yavaş yavaş gün yüzüne çıkaracağız ve Akhisar sanatına, Akhisar kültürüne bunları hep birlikte hediye edeceğiz. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte bu sergiyi açalım. Buyurun.
Ben şimdi de sen ama biraz konuşma yeteneği. Konuşma yeteneği başka.
O zamanki şeyler.